Brawl Stars ama süper özellik kullanmak yasak. Hemen arkadaşlar videomuza geçiyoruz. Siz de like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar
Ben senin cırcır yapsana.
Kral Emre'ye abone olmayı unutmayın. Kral Emre ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar süper özellik kullanmayacağız. Bu yüzden işimiz biraz daha zor olacak. Ama kazanacağımıza inanıyorum. Atladık. Şimdi burada bir Willow var. Hesabım, ben daha Brawl Stars'a yeni başladım. Ama sekiz karakterim var. Edgar'ım var. Edgar'ımın kostümü var. Böyle videonun gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Diğer videoyu bahsedeceğim de Kral Emre'nin kanallarına abone olmayı unutmayın. Birlikte çıkar da gösterisi. Diğer videolarımın videosu göstereyim. Videomuza bekliyorum. Arkadaşlar süper özellik kullanmayacağız. Ben bu yüzden Frank aldım. Orada bir şey var. Burada bir basın var. Biz onu öldürürüz. Hop. Bakalım buraya. Hoppa. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.